Ulviye Dikmen hanımefendinin Burası Düzce gazetesindeki makalesi. Yazarını bilemediğim bu şiir o kadar güzel ve anlamlı ki paylaşarak iyi insanlar biriktirmenin önemine vurgu yapmak istedim. Canımız yanmadan bir yaşamı sürdürme hakkımıza olan inancımla bu şiiri paylaşan arkadaşıma teşekkür ediyorum. İyi insanlar biriktirin. İyi insanlar biriktirin. Sizi siz olduğu için kabul eden, yanlış yaptığınızda sizi kırmadan düzelten, elinizde tutan, düştüğünüzde yerden kaldıran insanlar. İyi insanlar biriktirin. Arkanızdan konuşanlara hadlerini bildiren, gıyabınızda bile dost olan, yaranıza merhem, kalbinize sürur olan insanlar. İyi insanlar biriktirin. Yoklukta da yanınızda olan, sizi sizden çok düşünen, size arka çıkan, arkadaş olan, yüzünüze gülerken arkanızdan konuşmayan iyi insanlar biriktirin. Hata yaptığında özür dileyen, bencil değil, diğergam olan, size yaptığı iyiliği unutan, kendisine yaptığınız iyiliği asla unutmayan iyi insanlar biriktirin. Bir gün yollarınız ayrıldığında sırrınızı namusu bilen, kuyunuzu kazanlara karşı sizi uyaran, yolunuza pusula olan insanlar. İyi insanlar biriktirin. Kaybolduğunuzda size yol gösteren, dost doğru doğrularla doğrulup eğri yola düştüğünüzde size istikamet olan, size hakkı ve sabrı tavsiye eden iyi insanlar biriktirin. Kitap okuyan, çay içen, türkü dinleyip çiçek yetiştiren, elleri fesleğen kokan, ince, naif insanlar. İyi insanlar biriktirin. Kibirsiz, riyasız, samimi, içten, pencere pervazlarına kuşlar için ekmek koyan, sokak hayvanlarını besleyen, en az iki şiiri ezbere okuyan ve ağlamayı bilen insanlar. İyi insanlar biriktirin. Paranın, mevkinin, makamın, rozetin kölesi olmayan, doğru bildikleri için bunlardan vazgeçmeyi bilen, insanları renk, dil, din, ırk olarak ayırmayan, insana insanca bakan insanlar.
İyi insanlar biriktirin. Yağmurda ıslanmayı seven, serçeleri ve güvercinleri seyreden, yıldızları izleyip hayal kuran, düşküne, mağdura, mazluma el uzatan koca yürekli insanlar. İyi insanlar biriktirin. Geceyi içine çekmeyi bilen ve sabahın seherinde uyanmayı bilen ve yetime, yoksula, kimsesize gülümseyebilen derin düşünceli insanlar. İyi insanlar biriktirin. Papatyaları kırlarda, kuş seslerini, karanfil kokusunu, sıcak ekmek kokusunu seven, gecenin bir vakti sırf sesini duymak için arayan güzel insanlar biriktirin. Ne dersiniz böylesi dost iyi insanlara? Umut bu, kabul etmek gerek. Umut ve sevgimle diyor hanımefendi Ulviye Dikmen. Teşekkür ediyorum aziz dostlarım. Allah razı olsun.